Suspend sebeplerinin çoğunluğu açtıktan sonra mı çıkıyor? Açmadan önceki sebeplerden mi kaynaklı oluyor aslında?
Büyük çoğunluğu açtıktan sonra, çünkü biz bütün bilgileri aynı kişi adına açıyorsak, bizim e, mağazamızı açmadan önce çerez kasıyorsak ve mağazamızı açacağımız bilgisayarın ve internetin I P'si temizse açılışta herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz. Aslında bu üç kuralı
Kurallar belli başlangıçta. Aslında zaten bizim, e, karanlık taraf açtıktan sonraki suspendlerde.
belli.
Çözülemeyen sorunlar.
Açtıktan sonra açtıktan sonra farklı şeyler devreye giriyor. E, bir kere hiçbir platform iyi olmayan bir satıcıyı istemez. Çünkü platformun kalitesi düşer aslında. Müşterilerin platforma olan güveni azalır. O yüzden iyi satıcılarla çalışmak istiyor. E, burada da önemli olan bazı kriterler var. Yani çok fazla kötü yorum gelirse mağazamız kapanabilir. Bu da bir kapanma sebebi. Kargoları sürekli geciktiriyorsak bu kapanabilir, mağazamız kapatılabilir. Mesajlara sürekli olarak cevap vermiyorsak mağazamız kapatılabilir. Bunun Etsy'de herhangi bir şeyi yok. Yani hesap sağlığı kısmı yok Amazon'daki gibi. Ama arka planda bunun bir algoritması var. Biz sürekli olarak kötü mağaza profili çiziyorsak, cevap vermiyorsak, kargo geciktiriyorsak, kötü yorum alıyorsak, şikayet alıyorsak mağazamız bir süre sonra kapanabilir. Biz o puanı görmüyoruz. Ama yapmamız gereken şey kargoları zamanında vermek, müşterilere mesajlarına cevap vermek ve illaki kötü yorum gelecektir ama çok fazla kötü yorum almamak. Günün sonunda müşterileri çoğunluklu bir oranda memnun etmek.